Bu, hayatı daha düzgün, başarılı ve mutlu yaşamak için ipuçları bulabileceğiniz bir podcast değil. Çünkü en iyi bildiğim şey hiçbir şey bilmiyor oluşum. Ama konuşmayı çok seviyorum. Belki siz de dinlemeyi seviyorsunuzdur. Pelin'in Seyir Defteri'ne hoş geldiniz. Günaydın. Beni özlediniz mi? Ben hakikaten özledim bu arada. Yani normalde hiç ara vermeyi düşünmüyorum. Düşünmedim. Düşünmeyeceğim podcast'te. Çünkü bana çok iyi geliyor. Umarım aranızda size de, yani aranızda iyi geldiğim kişiler de vardır. Ama bir ara vermek durumunda kaldık. Çünkü ortalık çok <coughs> bir, bir karıştı. Yani hem Elvan Koçak röportajı çıktı biliyorsunuz. İşte Adnan Oktar'la alakalı. Sonra Sayın Metin Külünk'le röportaj yaptım ki onun açıklamalarından tam da size söylemiştim zaten. Ondan sonra bir sürü yerde çıkınca ve de çok da şaşıran kişiler de var sonuçta, e, AK Parti'nin kurucu ekibinden olduğu için böyle bir fikir ayrımında olmasına çok şaşırıyor insanlar. Halbuki bence şaşırılacak bir şey değil, şöyle değil. Zaten bu mesele konuşulmaya başlandığı andan itibaren e, tepki veriyordu. Yani benim röportajımda <clears throat> bunu söylemedi. Zaten bu tepkiyi veriyordu. Yani ötenazi lafında da veriyordu. İşte merhametten, e, işte can almamaktan falan zaten bahsediyordu. Yani tavrı çok netti Sayın Külünk'ün ama yine de herhalde ben de söyleyince falan böyle bir şaşkınlığa sebebiyet vermiş. Ama tekrar söyledim. İyi ki öyle bakıyor meseleye. Vallahi yani ne olacak derseniz, e, röportaj okuyanlar bilir, okumayanlar için de şöyle bir şey söyleyeyim. Yönetmelik burada önemli. Nasıl uygulanacağı önemli. Zaten bana sorarsanız da bu arada o röportajda onun e, Metin Bey'in hani yasaya karşı olması, hayvanların katliamına karşı olması tabii ki majör ve önemli bir röportaj donesi ama bence orada iki tane daha önemli ara başlık var. Ben bu röportajı bir yerde haber yapıyor olsaydım, hani Ayşe yapmış olsaydı bu röportajı da ben bunu gündeme getirecek olsaydım buradan getirmezdim, şöyle getirirdim. Diyor ki C H P'li belediyelerin e, bu yasayı uygulamama kararlarına da saygı duyuyoruz. Ve zaten aklı selim, aklı yerinde, vicdanı yerinde hiçbir belediye başkanının uygulayacağını düşünmüyoruz. Bakın bunun da alt, bu bence esas majör, en önemli hikayelerden biri de bu diye e, düşünüyorum. Ben o taraftan bakardım. Yani e, mühim. Neyse. Bu daha çok konuşulur. E, orada da söylediğimiz gibi yönetmelikteki hikayenin değişmesi lazım. Kanaat cümlesinin değişmesi lazım. Ve de bize çok iş düşüyor. Ben bir önceki podcast'te de söyledim. Böyle biraz fazla ponçik ve böyle Dalai Lama gibi hani böyle ay sevgi enerjisi falan diye konuşunca çok hoşlaşmıyorlar. Siz seviyorsunuzdur yani dinleyen kemik kitle. Kemik kitlemiz var ya. Biz bir kemik kitleyiz.
Ne, nereden çıkmış acaba? Kemik kitlem. Yani enteresan kemik kitle. Yani biz bize, bizim ekip, biz e, şöyle yani biz yani şu an dinlerken şey değiliz. Ben ponçikleştiğimde eminim rahatsız olmuyorsunuz. Hatta aranızda böyle ay yani e, benim için mutlu olan da vardır. Çünkü ben dinleyenlerin yani şu an aranızda şöyle tipler olduğunu düşünüyorum. Benim gibi anlık sinirlenen, esasında çok sert gözüken, böyle höt höt olmayı, böyle davranmayı da matah bir şey zanneden. Çünkü böyle kendini koruyan, koruyan, koruyan diyorum, koruyan ve esasında tek derdi insanların onu anlaması olan, ona şefkatle yaklaşıldığında ne yapacağını şaşıran, sevilmeyi beceremeyen, bak sevmeyi de tam olarak zaten oturtturamamış ama sevilmeyi de beceremeyen, biri onu sevince böyle panik atak geçiren, ben mesela. Ben sizin de böyle olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden benim böyle arada sevgi enerjisinde kalalım, haydi hep beraber falan dediğimde benden rahatsız olmadığınızı düşünüyorum. Fakat mesela X platformunda ya da beni sadece hani dışarıdan tanıyan, tanıdığını zanneden tabii o da ayrı bir şey ama insanlar böyle çok garipsiyor. Yani işte mesela Metin Külünk'le röportaj yaptım. Nasıl yani Pelin? Ya nasıl yani nasıl? İşim bu. Yani çok da ay nasıl mutlu oldum röportaj yaptığım için. Daha kimlerle yapmayı hayal ediyorum bir bilseniz yani. Çünkü bizim işimiz bu. Ben <clears throat> röportaj yaparken şöyle seçemem yani. Şununla yapayım, bununla yapayım. Şucuyum, bucuyum. Ben yani bir takım tutmuyorum. Zaten normalde bu arada takım tutmuyorum. Hayatımda hiç takım tutmadım ama hani onun dışında da ben bizim meslek fanatizmi götürmez. Yani ben bu kişiye soru soracağım. Bu taraf, bu cenah, o cenah falan. Yok öyle bir şey abi. Yani bizim meslekte olamaz. Şey yani halı saha maçına mı çıkıyoruz? O yüzden ben tabii ki herkesle röportaj yapmayı isterim. Ben meraklı biriyim. Soru sormayı çok seviyorum. Ve de yani hep bir, mesela bir, bir konuda bir şey düşünüyorsam, bir fikrim varsa öteki tarafı çok merak ederim ben. Hani kapamam hiç kapımı mesela karşı tarafa. Yani ne bileyim ben o, or- orayı da anlamak isterim mesela. Yani böyle çok rahatsız olduğum, hatta böyle Allah kahretsin dediğim şeyleri de merak ediyorum. Yani e, hayvanlara eziyet eden insanlar mesela tahammül edemiyorum bak düşüncesine. Ama sormak istiyorum yani nasıl bir güdüyle yapıyorsun abi sen bunu? Yani, yani içinden hiç mi geç, hiç mi elin titremiyor? Hiç elin titremiyor mu böyle? Vicdanı mesela işte böyle gözün dolmuyor mu? O ses çıkarıyor, o bir canlı, onun canını acıttığında ya kamyon geçiyor. Ee, yani bunları sorabilmek mesela istiyorum. Çoğu kişi bunu ne zaman dile getirsem, Pelin sen de artık falan diyor bana. Ya arkadaş herkese soru sorulmalı. Bakın yurt dışında pedofili suçlularıyla yapılan röportajlar var. Kadın gitmiş hapishanede, geçmiş karşısına adamın, adam anlatıyor. Pişkin pişkin anlatıyor. O ayrı bir şey. Kadın sorularını soruyor. Yani soru sormak Bizde şöyle bir algı var. Sanki soru sormak çanak tutmak falan. Evet, çanak soru diye bir şey vardır abi de bu o değil. İşin tanımı bu değil. Pedofili hastası, hastalık bu bence. Ki galiba literatürde de öyle. Ona soruyor yani kadın. Nasıl yaparsın? Ne hissettin? Dürtün ne? Nasıl başladı falan. Şimdi kadını topa mı tutacağız? Ödül aldı. Çünkü bir gazetecilik örneği. Bence. Ben böyle bakıyorum. O yüzden de mesela benim röportaj, ben suçlularla röportaj yapmak isterim. Ee, mesela kadına şiddet konusunda bir şiddet mağduru olduğumu bilen biliyor, bilmeyen yakında öğrenir bu podcast'te. Gündem izin verirse o bölümü açacağız, bir türlü açamıyoruz ama ya mesela kadına şiddet, karısına şiddet uygulamış. Belki karısının ölümüne sebebiyet vermiş bir sürü koca var ya, haberlerde görüyoruz, bunlar hapiste. Konuşmak istiyorum. Ne hissettiğini, o cinnet anını merak ediyorum. Aralarında hala haklı olduğunu savunanlar var. İt beter oldu, namusumu temizle. Konuşmak, sormak istiyorum. Gözünün içine bakıp, abicim ne yaptın sen, ne yaptığının farkında mısın? Sen çocukluğundan bir başa, terapist değilim tabii ki, haddime değil ama bir başa dönelim mi ya? Sen hani bu, bu nerede başladı? Hayat senin canını nerede bu kadar acıttı ki sen başkalarının canını acıtarak ancak yaşamayı becerebiliyorsun? Nu sorularla bir insana söyleyebilirsiniz. Ben de bunu yapmak istiyorum. O yüzden de e, her konuda her kişiyle röportaj yapma benim için bir keyif. Ki kaldı ki e, Metin Bey'le yaptığım röportajdan da çok keyif aldım. Girişte de yazdığım gibi ben ağladım, o beni sakinleştirdi. Böyle insanlara ihtiyacımız var. Yani bu meseleyi birlikte hep beraber atlatacağımızı düşünüyorum. Çok can e, kaybetmeyeceğimizi, hayvanların eziyet çekmeyeceğini düşünüyorum, inanıyorum. Öyle olacağını hissetmek istiyorum. Yani bu konuda iyimser bakacağım. Lütfen bana öyle olacak, ölecek mi ölecek diye mesaj atmayın yani. Böyle bakmayı tercih ediyorum, okey? Şimdi bu konuyu yine konuşmayacaktık ama benim de çenem açıldığımı özledim size. Ondan olabilir. Dün yoktu ya. Ay gece bir ara yataktan kalktım. Gece yarısı podcast kaydedecektim. Bayağı özledim sizle konuşmayı. E çünkü tek arkadaşımsınız. Bir de öyle bir şey var. Yani annem var, annemle konuşuyorum. Spor salonunda bir iki merhabalaştığım insan olmaya başladı ama benim arkadaşım yok yani. iki üç telefonda böyle ayda bir belki mesajlaştığım insanlar var. Benim için çok kıymetliler ama böyle hani her gün ne yaptın kızım? Hani kız diyordum da hani böyle ne yaptın? Kahve içtin mi? O onu aradı. Benim öyle bir diyaloğum hiç olmadı öyle. Günlük arkadaş rutinim. WhatsApp grubu falan öyle şeyler yok. O yüzden de abi e, şey siz arkadaşım olduğunuz için özledim. Neyse bugün sabah böyle tatlı bir şeyler konuşayım falan dedim. Biraz diyetten bahsedeyim. Bakın olimpiyat sporcusuna şişko demişler. Zaten ağzı olan konuşuyor. Herkes her şeyi söylüyor. Ondan bahsedeyim derken şurada balkonda <laughs> oturuyordum. Abi önüme inanılmaz bir şey düştü. Story'e de koydum. Bakın e, dün Paris Olimpiyatlarında on metre havalı tabanca kategorisinde yazdım bunları bak. Gümüş madalya aldık biz. Tamam mı? Sporcumuz da kıdemli başçavuş Yusuf Dikeç. Haberlerde şöyle geçiyor. Jandarma Genel Komutanlığı tarafından yetiştirilen kıdemli başçavuş Yusuf Dikeç.
Çok önemli yani eğitimi vesaire, tamam mı? Gitti gümüş madalya aldı. Ben şimdi Twitter, X'teki şeylere baktım. Önüme de öyle düştü. Şimdi o gümüş madalya aldığı e, başarının anlatıldığı tweet'in, X'teki paylaşımın altındaki yorumları bir görmeniz lazım. Yok efendim elini cebine atmasa, nişan ekipmanı kullansa altın madalya kesin gelirdi ama şov yapmış. Yok efendim bizim burada Luna Park'ta bile işte on metre nedir ki, daha iyisini buluruz. Efendim bir tanesi demiş ki işte olimpiyatlarda sigara yasak olmasaydı, bir de ağzında sigara olsaydı kesin altın alırdık falan. Yani şimdi bir tane daha enteresan biri diyor ki ya işte birinci değil de bizimki konuşuluyor. Şovsa şov falan. Hakikaten bu arada bizim sporcumuz konuşuluyor. Yurt dışındaki işin yankısı tabii bu kadar goy, goy esprili değil. Yani yurt dışındakiler şaşkın. Mesela şöyle detaylar var. Yani yurt dışındaki medyaya bu mesele nasıl yansımış biliyor musunuz? <laughs> Diyor ki adamlar, yani acayip güldüm. Yani esasında trajikomik. Yani orada mesela Sırp bir yarışmacı var, e, rakibimiz. Adamın gözünde gözlük, kulağında kulaklık, neredeyse üstünde çelik yelek olacak, yelik, yelek olacak ki atış atıyor yani on metreden. Bizde tabii kulaklık yok, gözlük yok, optik gözlükleri var e, sporcumuzun ama o korumalı işte Yusuf Bey'in şey gözlüğü yok, hani özel gözlük. Bu arada bu nişan ekipmanının önemi de şu. Bakın o gözlük şey yapıyormuş, renkleri de kırarak daha net görülmesini sağlıyormuş. Ayrıca hedefe böyle hani bilgisayar oyunlarında da böyle hedefe kilitleniyorsun, kırmızı zımbırtı çıkıyor ya, onun gibiymiş o gözlük. Yani sen nereyi vuracaksan onu sana kolaylaştırıyor. Kulaklık da tabii ki hem kulak rahatsız olmasın hem de konsantrasyon, ses konsantrasyonu bozar ya. O yüzden şimdi bunların hiçbirini kullanmadan elinde eli cebi, orada e, elini de cebine koymuş. Çok enteresan da bir görsel hakikaten. Böyle hani yürüyüp böyle çat vurup dönüp geri geldi. Yani hani sanki biz olimpiyatlarda değiliz. Hani <laughs> böyle bir vardır ya. Hani Hikmet abi yani böyle çok Türk bir vibe, çok Türk bir hal vardı. Hani Allah kerim girdik çat. İnsanlar şok geçirmiş. Yani Koreli var mesela bir önceki e, Sırp var dediğim gibi kulaklıklı. Koreli neredeyse astronot gibi yani. Adam onu taktı, bunu taktı, onu giriyor böyle ateş edecek on dakika. Çat, biz, bizle alakası yok ve böyle bir sessizlik oldu. Enteresan bir gümüş madalya. Tabii ki e, yurt dışındaki medya şey diyor. Yani bu nasıl olur? İşte şu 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 hazırlıklar oldu ama bir Türk geldi ve çat vurdu bu işte. Yani hem şaşkınlar hem tebrik ediyorlar hem de hani bu Türklerin gücü meselesinin de altını çizmişler. Şaşkınlar, yani ne oluyor ayol falan halindeler.
Bizde tabii daha böyle bir haydarinna alttan o da çalsın gibi espriler dönüyor. Ben buradan şeyi aklıma geldi. Sabah bir güldüm yani. Hani büyük bir başarı ama biz hiçbir şey beğenmiyoruz tabii. Yani bir tane kişi de tebrik etmemiş. Gümüş madalya aldı adam olimpiyatta. İlk kez böyle bir madalyamız var. Yok, gerek yok. Biz yok efendim ağzına sigara mı alacakmış, bir yan mı duracakmış, elini cebinden <laughs> çıkaracakmış. Bütün buradayız. Bayılıyoruz eleştirmeye ya. Yani iyi bir şey söyleyip de eleştirebilirsiniz, biliyor musunuz? Yani mesela birini eleştireceksiniz, bir durumu eleştireceksiniz ama iyi de bir şey var hani. O iyi şeyi de söyleyin anam, ölmezsiniz yani. Hani ya sen şu konuda iyisin bak, burada haklısın da şurada da artık yani şeyini çıkardın. Bunlar güzel tatlı diyaloglar olur. Ama şey değil yani. Bir şey eksikse oraya abanayım. Abanayım. Adam gümüş madalya aldı abi. İsterse yani iki elini de cebine sokardı. Sana mı kaldı? Sen oturduğun yerden klavyeden yazıyor. Bizim Luna Park'taki Ahmet abi daha iyi yatıyor. E nerede Ahmet abi? Ha nerede? Yok. Konuşma. Bayılıyoruz. Tabii hani işin bir de şey tarafı da var. Bu Türk algısıyla ilgili e, yurt dışı medyasının inanılmaz ürkmüş ve enteresan bir hayretle <laughs> bakmışlar. Yani hakemler falan şokta niye? Bir de mesela merak ettim yani gözlük takmadı, kulaklık takmadı, kimse demedi mi niye takmıyorsunuz? Zorunda değiller, bilmediğim için soruyorum. Hani bütün sporcular takıyor. Yusuf Bey siz de düşünmez miydiniz kulaklığı takmayı? Hani böyle yoksa siz de mesela ben şey takıyorum geceleri uyurken silikon kulaklık. Böyle suya falan da giriyor. Öyle bir şey mi taktınız acaba Yusuf Bey diye sordular mı? Kulak zarınız maşallah bayağı dayanıklı demişlerdir. Hani bu tip durumlarda mesela bir seçme hakkı mı var sporcuların? Mesela ben boks ringine çıkıyorum ama kafama o kadar güveniyorum ki yani böyle takmıyorum o koruyucuyu. Mümkün mü? Ya da dişlik, ağızlık takıyorlar ya, yani takmıyorum ben. Dişlerimi değiştireceğim <laughs> zaten falan mı diyorsunuz yani? Bilemiyorum abi, enteresan. Bu ekipmansız çıkıp çat diye vurup böyle hop eli de cebinde hakikaten tavır olarak fotoğrafı göreceksiniz story'de böyle çok keskin yani ben, ben daha dizin hepiniz hepsini birden indiririm falan hali. Öyle olunca benim aklıma şey geldi. Biz Türk'üz bize bir şey olmaz kalıbı geldi sabah. Dedim ki ulan arama motoruna yazayım ben. Biz Türk'üz bize bir şey olmaz kalıbını. Bakalım ee, ne oluyormuş. Şöyle e, biz Türk'üz bize bir şey olmaz kalıbını yazdığınız zaman internete karşınıza şey çıkıyor. AIDS. Allah yani H I V daha doğrusu ve Karadeniz bölgesi. Şimdi hatırlayan hatırlar, bir jenerasyon hepimiz bu meseleyle yetiştik ama e, şimdi bir dönem işte çok e, patlamıştı bu hikaye. O zaman böyle işte çok fazla ölüm oluyordu bu rahatsızlıktan vesaire. E, bir e, haberde şey yapılmıştı işte hani e, Nasıl diyeyim size? Hanımefendiler sokaktalar, işte müşteri bekliyorlar, beyefendiler geliyor ve diyorlar ki işte bende AIDS var. Beyefendi de diyor ki ben Türk'üm, bana bir şey olmaz. Bu, bu Karadeniz'de çekilmişti, ben küçüktüm. Hatta diyaloğu devam ettiriyor. Bu arada mikrofon var kadında tabii. Bu bir tuzak, tahmin edersiniz ki. Diyor ki ben ama raporum var, hastayım, ölümcül hastalığım var diyor. Cevap: ben lahanayla besleniyorum, işte bilmem neyle bir Türk'üm ben, bana bir şey olmaz. Yani o çok enteresan bir e, literatüre geçmiş. Arama motoruna yazdığınızda direkt bu çıkıyor. O dönem biliyorsunuz özellikle Karadeniz bölgesinde e, Rusya'dan tabii çok şey aldığı için, turist aldığı için orada çok fazla bu rahatsızlıkla ilgili sıkıntılar. Ondan sonra o aileye bulaşıyor tabii, yani adamlar taşıyıcı da olabiliyorsunuz ya bu merette. Korkunç bir dönem geçirmiştik. Şimdi tabii ki akıllı ilaç diye bir şey çıktı biliyorsunuz. Artık böyle yüz, yani bu yüzyılın en büyük skandalı değil o hastalık Allah'tan. İnşallah diğer büyük hastalığın darısı onun başına diyeyim, hani şu ismini bile anmak istemediğim. Peki şimdi şeyi bu biz Türk'üz bir şey olmaz lafını araştırırken başka ne çıkmış olabilir sizce önüme? Çernobil. Şimdi yine benim küçüklüğümde işte hepiniz de biliyorsunuz Çernobil patladı, işte Karadeniz'e geliyor radyasyon falan. O dönemin e, Sanayi Bakanı Cahit Bey, Cahit Aral demiş ki radyasyon var diyen dinsizdir. Türkiye'de radyasyon var diyen dinsizdir. Bu gazetedeki manşet, arayıp bulabilirsiniz. Yetmedi biliyorsunuz, ben bunu hatırlıyorum. Televizyonda çıkıp Cahit Bey çay içmişti. Dedi ki yani işte Karadeniz'de çayın üstüne geldi radyasyon falan, tabii bilimsel bunlar ya. Patladıktan hemen sonra bilim adamları dedi ki çaylar nanay. Olur mu canım, daha gelmedi falan, hani bizde yok, ölçtürdük canım falan. Bu denizde kolibasil yok gibi. Bizim Marmara Denizi'nde de mesela kolibasil vardı. Biz Yalova'da yazdığımız vardı. Annem beni sok, ağzını sokma kızım derdi falan. Her sene bir yetkili çıkıp derdik ay hayır ölçtürdük. Şurada var, yüz metre ileride kolibasil yok. Biz bilime kafa atan bir e, şeyiz. Yani bir millet olarak bilimle didişmeyi inanılmaz seviyoruz. Yani resmen navigasyonla kavga eden kadın gibi. Sen mi bileceksin, ben mi bileceğim? Ya bilim adamı konuşuyor. Hayır. Kolibasil yok. Çay, çaya bir şey olmadı. Be. İçmişti Cahit Bey. Çok net. Televizyonda canlı yayında bakınız ben içiyorum, siz de için. E ondan sonra yani Cahit Bey için bir şey demek istemiyorum ama o çaylardan dolayı yaşanan sıkıntılar, e, geçen hastalıklar, dönemler, bunların hiçbirini anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü komik bir podcast olması taraftarıyım. Çok böyle zaten bu aralar gündem çok sert ve sert konular konuşuyoruz. Biraz gülelim. O yüzden açın bakın, o çayı içtiği an çok enteresandır. Bizim tarihe geçen böyle anlarımız var biliyorsunuz değil mi? Hani siyasi figürlerin de yaptığı, hani ünlülerin yaptığı falan da ama böyle siyasi figürlerin de bazı beyanları, bazı açıklamaları, bazı çıkışları var ki dünya tarihine geçmiş. Ben bu Çernobil ve çay meselesini öyle görüyorum.
Yani. <laughs> Ve tabii ki buradan bu bizim her şeyi bilmemizle ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Hani buna ben e, podcast'te söylenebiliyor herhalde. YouTube'da da söylemiştim. Ben herbokolog diye bir laf taktım. Bu benim lafım değil. Herkes kullanıyor, bilinen bir laf. Bu bilmiyorum demeyen her konuda, ama bakın her konuda, yani gözlük çapını ama gözlük sapının kenarını tamir etmekten, işte kedi günde kaç kez tuvalete gitmeliden, işte sarı saç boyasına ne kadar bilmem ne katmaktan her şeyi bilir bu. Yani böyle ansiklopedi gibidir. Ama her konuda ufak bilgilere sahiptir. Yani derine inmez ama üstten bilir. Bu tıpkı şey gibi mesela kütüphanedeki bütün kitapların ilk iki sayfasını okuyup ben bütün kitapları okudum falan diyen adam var ya mesela, bayılırım. Bir de bu entelektüel kimliğiyle sizi etkilemeye çalışır. Mesela benim çok karşıma geliyor öyle. İşte klasiklerden bahsedelim, Dostoyevski'den bahsedelim, Kafka, çok Kafkavari bir bakış Pelin falan diyor mesela. Ha, öyle mi diyorsun? <laughs> Hop hemen mesela Milena'dan girersin. Şimdi burası çok biraz şey, başka bir konuya gitti. Milena'dan girersin. Milena da böyle boşluğa bakıyor. Yani mesela hani sen Kafka'dan bahsediyorsun, o Kafka'nın hayatını da bileceksin benim karşıma otururken. Bana göre bilgi çünkü böyle üstü yatay değil, dikeydir. Dikey ineceksin. Bir konuda bilgi sahibi olacaksan yatay geçmeyeceksin yani. Yan, bunu biliyorum. Yandaki konuya geçeyim. Ah, o bildiğin konunun dibine böyle köküne kadar inip kazacaksın. Çıktığı yere kadar. Ne kadar bilgi toplayabiliyorsan onunla ilgili tarihe ineceksin. Yani o bilginin dünyaya ilk ayak bastığı ana kadar gideceksin. O zaman ben seni bilgili addederim. Herbokolog dediğimiz şahıs zaten bunu da anlatabileceğimiz bir şahıs değil ama her şeyi bildiğini zannediyorum. İki cümle, iki sayfa. Yani tamir de yapar işte, ülkeyi yönetir, ülkeyi kurtarır sanki. Yani böyle bu arada hep ülkenin de kurtarılacak bir tarafı vardır ha. Yani nedense hep hiç kimse işini doğru yapmıyordur. Bu herbokoloğun çok mutlu olduğu bir anda zaten yok. Yani en iyi arabayı o üretebilir, efendime söyleyeyim en iyi gazeteci o zaten. En iyi soruları o sorar. En iyi oyuncu vallahi Oscar'lar bilmem neler alır. Kitap en iyisini o yazar. Emlak en iyi o bilir. Yatırım danışmanı mübarek her şeyi bilir. Diyet konusunda zaten beslenme uzmanlığını böyle yalamış yutmuş. Yani hayatında kaç kilometre hızlı yürüdü bilmiyorum. Koştu demiyorum bakın. Yine de spor salonunda bile gelir o ağırlıkla, yalnız siz omzunuzu bilmem. Sen hayatında ağırlıkla ne kadar indin kalktın ya Allah aşkına. Her konuda. Bu Cem Yılmaz'ın çok daha şeker bir şekilde dile getirdiği bu eczane, Faruk Eczanesi. İzleyenler biliyor. Bilmiyorum yok. O bulacak o Faruk Eczanesi'ni. O yüzden de herbokolog her konuda fikir sahibidir. Bilmiyorum kelimesine sahip değildir. Lügatında yok. Kuramıyor. Bilmi dediğinde kalp krizi geçirir. Yorumu daha söylediği duyulmadı. Bunları hayatınızdan çıkarın abi.
Bak ananız babanız olsa bile bir çizgi çizin. Yani ben bilmiyorum demeyen insanla artık muhatap olmuyorum. Çünkü herkes her şeyi bilemez. Ben bilmiyorum <laughs> mesela. Herkes her şeyi bilemez. Ya da şöyle söyleyeyim, her şeyi bilen bir varlık varsa onun sizinle karşı böyle çay bahçesinde çay içiyor olma ihtimali çok düşük. Çok düşük. Orada bir şüphelenin yani. Ah, yani o değil o. O yüzden bilmiyorum demeyen, her konuda siz sormadan, özellikle siz sormadan ahkam kesen insanı hayatınızdan şutlayın abi, çok iyi geliyor. Ben bayılıyorum. Sosyal medyada bana böyle Pelin Hanım saçınıza bilmem ne mi yapsanız, Pelin Hanım işte kırmızı oje mi sürseniz falan diyenlere hep şöyle de cevaplar, sempatik cevaplar veririm. Sana mı sordum? Misal. Çünkü gerçekten sorsam ki soruyorum bazen sizce ne renk yapayım diye. O zaman makuldür ama onun dışında ben soru sormadan lütfen müdahale etmeyin. Bana değil bütün insanlığa yani soru sorulmadan müdahale etmeyin. Böyle hani tut şunun ucundan abi boru reklamı var diye onun gibi. Hayat öyle bir şey değil. Ben hani insanların hayatlarının ucundan tutmak <laughs> zorunda değilsiniz. Böyle bir misyonunuz yok. Anam. Ayrıca da yani hepiniz her şeyi bilmiyorsunuz. Genelde çok daha korkunç oluyor sonuç. Bak çay içti diyorum. Bak diyorum H I V virüsü var bende diyor kadın. Ben bana bir şey olmaz. Ben biliyorum. Bilim ya, bilim, bilim diye bir şey var. Yani gördük kimin neyi bildiğini. Geçiyoruz buralara. Bu, bugün herbokologları hayatınızdan çıkarın. Body Mass Index'ten bahsedeceğim demiştim. Hemen onu herbokologlara başlayarak, hemen bağlayarak bitireceğim. O da şu. Body Mass Index yani vücut kitle indeksi. Bu e, tartı ve e, boyunuzun, tartıdaki kilonuzla boyunuz arasındaki bir matematiksel işlem sonucu oluşan bir rakamdır. Bu e, siz gerçeklik payı çok düşüktür. Şöyle ki, diyelim ki Nagihan var ya Survivor'daki. Nagihan'ın vücudunda ne kadar kas var sizce? Kadın safi kas. Bak göz, göz bebeği, tırnakları, iç organları dışında kadın, bak kadın kas yani, saçını da çıkaralım. Kadına şu an tartsak bir yetmiş beş seksen kilo gelir rahat. E boyu da ben hiç canlı görmedim. Boyu da olsun sizin güzel hatırınıza bir yetmiş beş. Bak yetmiş beşe yetmiş beş kare gibi bir şey çıktı değil mi? Nagihan'ın ölçümüne baksak kilolu, obeze yakın çıkar. Body Mass Index hesaplamasına göre. Kadına baktığımız zaman böyle lif lif kadın. Yani baklavalar sekiz falan. İnanılmaz bir vücudu var değil mi? İnanılmaz fit. Yani tartıdaki rakamla boyunuzun santimetresi arasındaki bir ölçüyle obez ya da obez olmadığınıza hiç kimse kanaat getiremez. Ve de profesyonel sporcular bu hesaba göre her zaman obez çıkarlar. Çünkü kas dolular. Nagihan'dan örnek verdim. E, story'de koydum. Bir olimpiyat sporcusuna da laf etmişler. Kadın çok kaslı, doğal olarak sporcu. O yüzden Bu benim vücut kitle indeksim şu kadar falan, buralara takılmayın. Diyetisyenler bunu seviyorlar. Spor salonlarında bunu ölçen aletler var. Ben e, hani ölçerim, bakarım, bilirim ama gerçeği de bilerek bakarım yani. Esas özünde vücudumda ne kadar kas olması gerektiğini, ne kadar az yağ olması gerektiğini bilirim. Yani yağdan kaybetmenin önemli olduğunu ve kas kazanmanın önemli olduğunu bilirim. Bunlar basit şeyler. Uzun uzun anlatacağım bir bölüm olacak ama en azından şuna bakın bugün, bilmeyen varsa. Instagram'a bile yazsanız çıkıyor. bir kilo yağ ile bir kilo kasın ne kadar yer kapladığına bakın abi. Ya da mesela margarinler var ya, bizim böyle paketli satılan <laughs> margarinler. O margarin hesabıyla bile baktığınızda aklınız biraz kesecek. Yani bir kilo kas benim bir avucumu doldurur. Ya da az doldurdu doldurmaz, daha bile az bir kilo kasın kapladığı yer bir kilo yağ benim iki avucumdan taşar. Yani yağ oranınız, o müthiş tartıdaki yağ oranı yüksek oldukça bu yerde, bu dünyada kapladığınız yer e, genişliyor. Bedeniniz de genişliyor. Büyüyorsunuz yani tam anlamda, fiziki anlamda büyüyorsunuz ama kas kazandıkça shrink deniyor ecnebice. Çekmek, böyle büzüşmek falan da <laughs> denilebilir. Böyle çekiyorsunuz. Kas sıkı bir şey. Kas ağır bir şey. O yüzden de hep bütün yeni beslenme uzmanları eskiden böyle değildi. Protein ağırlık verin. İşte ağırlık çalışın. Mesela kadınlar işte böyle çok kardiyo yapıyor. Yürüyor, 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 koşuyor, koşuyor, koşuyor. Ben de yapıyorum dönem dönem. Çok iyi yağ yakar. Ama esasında yapmamız gereken, benim de biraz sonra yapacağım gibi, ağırlık çalışmak. Salona gidip ağırlık çalışmak ve böyle her ay düzenli olarak o ağırlıkları arttırmak. Evet, bugünlük bu kadardı. Spor salonu da en az sizin kadar özlediğim için gidip e, ağırlık basacağım. Spotify'da İdman diye bir listem var, biliyor musunuz? Ve yani böyle idmana giriyorum falan diyorum. İçimdeki bir Recep abi var. Spor salonunda tamamıyla ortaya çıkıyor. Gidip ağırlık basacağım izninizle. Yarın sabah görüşürüz. Sizi çok seviyorum.